Uyuşturucu meselesi. Değerli Muğla'lı hemşehrilerim, içimiz kan ağlıyor. Bugün Türkiye'de uyuşturucu kullanan sayısı 10 milyona ulaşmış. 10 milyon. Türkiye'de 25 milyon hane var. Belediye başkanımız net bir şekilde biliyordur. Birçok aile evladını emniyete ihbar ediyor. Benim gücüm yetmiyor diyor. Evladıma bir operasyon yapın da bunu içeriye alın diyor. Biz hangi ara bu hale geldik? Türkiye toplumu olarak dindar nesil yetiştireceklerdi ya, durum ortada işte. Geçtiğimiz hafta takip etmişsinizdir. Ekranlarda İstanbul'da büyük bir uyuşturucu operasyonu yapıldı dediler. Ekranlara şöyle bir bakıyoruz. Uyuşturucu operasyonu yaptıkları dedikleri yer tam bir fabrika. Adam uyuşturucu fabrikası açmış. Organizedeki fabrikalar kan ağlarken paraya ulaşabilmek için, finansa ulaşabilmek için, pazar bulabilmek için 9 takla atarken uyuşturucu fabrikaları Türkiye'nin dört bir yanını kaplamış vaziyette. Ve o fabrikada ne çıktı biliyor musunuz? Tam 15 ton bonzai üretecek ham madde çıktı. 15 ton bonzai'den bahsediyorum. Ve yine aynı fabrikada 8 milyon uyuşturucu hapı çıktı. 8 milyon. Kaç kişi var? 86 milyon. Her 10 kişiden birine neredeyse hap üretecek noktaya gelmişiz. Ve yine aynı fabrikada 130 bin boş ilaç kutusu ele geçirildi arkadaşlar. Biz bunu çözmeye talibiz. Biz bu problemleri çözmedikten sonra siz ne kadar betonarmeden yapılmış şatafatlı binalar yapsanız, adalet sarayları yapsanız, millet bahçeleri yaparsanız yapın, bu işin çözümü olmaz. Önce ahlaken ve manen kalkınmış bir Türkiye inşa etmek zorundayız.